Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Eski Türkiye'den alışık olduğumuz manzaralar vardır. Hani bazen genç nesiller inanamıyor ama <laughs> yaşı 40'ın üzerinde olan, 50'nin üzerinde olan <clears throat> abilerine, babalarına, dedelerine sorabilirler, dinleyebilirler. Böyle 10 yılda bir birileri neye başlardı? Heyecana başlardı. İşte huzursuzlanırdı, rahatsızlanırdı. Bir şeyler isterlerdi. O bir şeyin adı darbeydi. Türkiye'de 10 yılda bir darbe planları, tabii evveli gelir de onun evveli vardır. 10 yıl sonrasının darbe planları bir darbenin ertesinde başlar. 10-15 sene sonra da o darbenin bütün şartları tahakkuk eder ve darbe gerçekleşir veya gerçekleşemez. Ama mutlaka bunun düşüncesi olurdu. Burada figüranlar bazen değişirdi. Bazen direkt öne asker çıkardı, ordu çıkardı. Bazen iş adamları çıkardı. Bazen sendikalar çıkardı. Bunlar değişik yollardan darbeleri hazırlarlar. Sonra bir yerde birleşirlerdi. Darbe istekçileri, darbe arzucuları bir yerde birleşirdi. Tabii 28 Şubat'ta artık bu darbelerin ülkeye verdiği zarar, perişanlık, mahv görüldü bunlar. Bunlar yaşandı. Ama 28 Şubat o sürecini döşeyenler kimlerdi? Mesela bunun en önünde iş adamları geliyordu. Fakat o iş adamları, tabii bunu hepsi için söylemiyorum. Kimisi bundan müthiş derecede nemalandı. Bankaları mı hortumlamadılar? Neler yapmadılar? Ama ülkenin nice iş adamları da zarar gördü. Niceleri de çok büyük zarar gördü. Herkes fabrikasını satma yarışına girdi. Piyasada o gün biz bunları fazlasıyla görüyorduk. Oturduğumuz, konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz insanlarla. Şimdi ortada evet son biz bilhassa şu 15 Temmuz meş'um darbe girişiminin akabinde ülkemiz çok büyük badireler atlattı. Dünya çapında her zaman konuştuğumuz nice atılımlara girişti. Silah sanayinde rol aldı. Etrafımızda yani bir ulus güçten bir küresel güce, uluslararası güce erişecek adımları attı. Dış dünyada ne kadar güçlendiğini biliyoruz. Dünyanın ekonomisinin daraldığı noktada ve bir kısım yaşadığımız iç dış badireler neticesinde ekonomimiz darbe de aldı. 5-6 senedir ülkemiz ciddi bir ekonomik problemlerle boğuşuyor. Hani İlerlediğimiz noktaları da görüyoruz. Başarmak istediğimiz, henüz başaramadığımız noktaları da görüyoruz. Ama birdenbire, birdenbire diyorum, çok önemli bu. TÜSİAD, yani Türkiye İş Adamları Derneği, bunlar bu dernek kurulunda, toplantısında birdenbire ülkeye ayar çekmek isteyen, siyasete ayar vermek isteyen, sanki ülkenin hakimi biziz gibi bir konuşma yaptılar. TÜSİAD Dernek Başkanı Orhan Turan'a bakıyoruz. Yine İstişare Konseyi Başkanı Ömer Aras. Bunlar çıktılar. Aman Allah'ım, zehir zemberek açıklamalarda bulunuyorlar. Öyle bulunuyorlar ki Türkiye'de sistem çökmüş. Bakın, Türkiye'de sistem çöktüğünü ifade ediyorlar. Yani bu böyle yürümez. Bu böyle yürümez. Bu şimdi hafif bir şey değil sevgili dostlar. Basit bir şey değil. Bu büyük bir çıkıştır. Büyük bir çıkıştır. Bunlara gözünüzü kapatamazsınız. Kim kapatamaz? Millet de kapatamaz, devlet de kapatamaz. Türkiye'nin bugün idarecileri de kapatamaz. Yargının da kapatmaması lazım. Sistem çöktü diyor. Bunu çöktü derken yargı çöktü diyor. Yargıya güvenmiyor. Peki yargının verdiği kararlara güvenmiyor. Ekonomiyi beğenmiyor. İşte şunları başaramadınız, şunları beceremediniz, hapishaneler doldu, ekonomi şöyle, teğmenler meselesine giriyor. Hemen her şeye giriyor. Hani bazı insanlar vardır böyle cebine para girdiği zaman bol para korkarsın o adamdan. Yeni görmüş derler ya, bunlar da alışmışlar. Alışmışlığın getirdiği o benim, benim, ben yürütürüm, ben yaparım, ben veririm, ben yol çizerim Türkiye'ye. Sanki böyle bir bakış, o eskiden gelen alışkanlık. Giderememişler, giderememişler. Eski Türkiye zannediyorlar, yeniden bir bağırtı kopardılar. Hani ya iş adamları dersin, İş Adamları Derneği, Türkiye'nin önemli bir kuruluşu dersin. Türkiye ekonomisiyle ilgili yorumlarda bulunur ya da Türkiye'nin gidişatıyla ilgili bir takım fikirlerde bulunur. Yol göstericiliği yapar. Anlayabilirim bunu. Bütün STK'lar için de bu geçerlidir. Bütün ilim adamları için de bu geçerlidir. Bunun ağzının tıkanmaması lazım. Bu önemlidir. Fakat birdenbire böyle sistem çöktü, perişan oldu, her şey öyle. Şunu niye içeri atıyorsun? Ya sen şimdi yargı mısın? Yargı mısın sen? Suçlu olan içeri atılır. İçerisi doldu. Ne yapayım yani suçlu çoğaldıysa? Şunu söyleyebilirsin. Bu suç işleme oranları neden artıyor? Bunların yolunun kesilmesi lazım. Uyuşturucunun önlenmesi lazım.
Darbe şakşakçı girişimlerinin önlenmesi lazım. Bunlar niye çıkıyor? Bak bunu sorgulamıyor. Kararı sorguluyor. Birileri sanki ileride hani bir şeyin daha böyle derler ya, tehlike küçükken, yılanın işte başı küçükken ezilir falan, toplumumuzda nice nice sözler var. Nice sözler var. Sen hani bir zaman dersin 3 çapulcu, sonrasında 40 bin şehit verirsin. O 3 çapulcu diye aşağıladığın o terör örgütü sana 40 bin şehide mal olur. İşte burası önemlidir. Sen bunu söyleyeceksin. Mesela biz de bazen konuşuyoruz. Basite alma diyoruz. Basite alma. Yıkım gafletten başlar diyoruz. Ama hadiseyi gösteriyoruz. Mesela aile çöküyor diyor ama LGBT'ye söz söylemiyor. Aile çöküyor diyor. 6284'ü sorgulamıyor. Aile çöküyor diyor. Bakıyorsun süresiz nafakaya hiç girmiyor bu konularla ilgili. TÜSİAD. Hatta bunların daha da artırılmasını istiyor. Aslında aileyi darbesine bir yol için kullanmış oluyor. Dikkat edin. Dikkat edin. Yani tarım politikaları diyor. Bunların daha da çabuk ilerlemesi lazım. Oysa millet bundan dili yanmış bağırıyor. Millet dili yanmış. Önce sen bir milletin içine girsene. Sırça köşklerinde birilerine işte asgari ücretten paralar verip hiç hak, hukuk, konuşma hakkı, yetkisi tanımayıp sadece bankalar işte yoluyla paraları kazanma, tefecilik bilmem ne. Sen bunlarla uğraşsana. Önce bir bunu uğraş. Sen çalıştırdığın adamları hiç dinliyor musun acaba? Onları da böyle zaman zaman sıkıntılarını, dertlerini acaba dinliyor musun? Bilemiyorum. Bunları da bir yap. Bunları da yap. Şimdi askeriyenin işine sen nereden müdahil oluyorsun? Askerin disiplinsizlik diye gördüğü bir şeyi sen en güzel disiplinsizlik, disiplin diye mi algılıyorsun? Hayırdır? Hayırdır? Şimdi ekonomiyle ilgili güzel yorumlar yapsa, inanın sevgili dostlar alkışlayacağız. Çünkü hepimiz ekonomi bozulduğunda bundan herkes neticede bir nemalanıyor. Bunun herkes sıkıntısını çekiyor. Bir şekilde görüyor. Çünkü niye? Kendi bir eli yağda balda olsa etrafında dostları var sıkıntıda. Etrafında yakınları var sıkıntıda. Yani iş bulamıyor, iş veremiyor. Ya bununla ilgili söyleyin bir şeyler.
Hükümet de dikkate alsın. Sen bunun içine teğmenleri dersen, ta depremden başlarsan, yargıyı tahakküm altına almaya çalışırsan kusura bakma derler. Sen başka bir yoldasın, başka bir yere gidiyorsun. Ve hatta ben sana sorarım. Neredeydin sen deprem sırasında? Hiç duymadık. Faaliyetlerini görmedik hakkıyla. Ya bir tane sanatçıyı tartıştı millet. Yardım nereye gidiyor, yardım topluyor, şunu yapıyor. Hayırdır TÜSİAD olarak siz onu geçemez miydiniz? Orada bulunamaz mıydınız? Orada sizler konuşulamaz mıydınız? Orada lokomotif olamaz mıydınız? O depremde siz neredeydiniz şimdi hatırlıyorsun? Türkiye 5 yıldır ekonomik felaketlerle boğuşurken siz neredeydiniz? Hayırdır? Mesela Gezi olaylarında Türkiye'nin kaç milyarı gitti ve siz hiç ona karşı bir duruş gösterdiniz mi? Söyler misiniz? Türkiye 8-10 yıldır o ta Suriye'deki harekatlardan, Azerbaycan'dan, Batı, Doğu Akdeniz'den, Libya'dan böyle varlık mücadelesi verirken siz ne kadar destek oldunuz? Siz hangi toplantılarda bunları dile getirdiniz? Hayırdır? Vergilerde bir değişiklik mi oldu? Eski Türkiye'yi mi özlüyorsunuz? Darbe geldiğinde size katkı mı yapıyordu? Nemalanıyor muydunuz? Neyi özlüyorsunuz? Bunları soracaklar size elbette. Eski Türkiye yok. Eski Türkiye geri gelirse de bu Türkiye kalmaz artık. Türkiye diye bir şey kalmaz. Siz 15 Temmuz'a da gösterdiniz mi böyle teyakkuzlar? Evet, bunların sorulması lazım sevgili dostlar. Herkes istediği gibi konuşamamalı. Cebinde para var diye ülkeye hükmedemezsin. Yok, tüzüğünü şeyini beğenmiyorsan uygulamaları buyur bir parti kur, tüzüğünü açıkla, yapacaklarını söyle. Ben de toplumsal cinsiyet eşitliğini savunuyorum de. İşte süresiz nafakayı savunuyorum de. Darbeleri savunuyorum de. Ne savunuyorsun? Hapishaneleri boşaltacağım de ya, suçlu muşlu tanımıyorum de. Millet de sana oy versin. Hadi buyur. Hadi. Elini taşın altına koy bakalım memleket için. Ne olacak? Yani öyle dışarıdan para cebinde. O zaman seçimi bırakalım biz. O zaman seçmeyi bırakalım. Merak ediyorum yani. 6 yıldır şu konuşmanızın arasına İstanbul'da trafik felç oldu, her şey felaket. Daha 6 yıldır bir çivi çakılmadı. Konuşmanızın arasına onu da sıkıştırsaydınız gerçekçi olurdunuz. Bakın ülke seçimlerden ne kadar çıktı, ne kadar çekti. Bunun zararını en iyi siz bilirsiniz. Erken seçim isteyenlere de bir sözünüz olsaydı sizi anlardım.
Bakın, ekonomi felç diyorsunuz ama nedense Mehmet Şimşek'i bir kenara alıyorsunuz. Neden acaba? Kuracağınız seçimde o mu gelecek başbakanlığa ya da cumhurbaşkanlığına? Anlamadım ben. 4. Murat Han'dan askerler ayak divanı istedi. Ardından çocuklarını görmek istiyoruz dediler. Onları öldürdün mü? Darbe yapıyorlar ya, yapacaklar ya. Padişah çocuklarını getirtti. Hepsi hayatta. Bu defa dediler ki kefil istiyoruz. Ben kefilim, senin niye kefaletini kabul edelim dediler. Biz sana güvenmiyoruz zaten. Birkaç kişi öne çıktı, size güvenmiyoruz dediler. Topal Recep Paşa ve Şeyhülislam birisi onları kabul ettiler. 4. Murat uyanık. O da o ikisini mimledi. Mimledi. Bakın, mimleme yaptı. Şimdi ben bakıyorum. Bir taraftan ekonomi diyorsunuz, kenara Mehmet Şimşek'e ayırıyorsunuz. Anlamadım bu tarafı. İlgililer anlar belki. Bir taraftan yargı margı, şuna da dikkat etmek lazım. Bazıları da buraya yol açar. Birkaç gün önce bakıyorum savcılar, hakimler kura seçiminde AK Parti'nin çok önemli bir ismi Özlem Zengin, Cumhurbaşkanlığı zorda bırakarak yeğen meselesi giriyor, yeğen. Şimdi yargıda siyaset diyor. Acaba işbirliği mi var? Anlamadım. Yani bazı şeyleri de siyasetin bazı olayları iyi görmesi lazım. İçeride birileri de su taşır. Sadece dışarıdan gelmez, içeride de su taşıyanlar olur. Bunlara da dikkat diyorum sevgili dostlar. Ama artık eski Türkiye olmadığını görüyoruz. İlk defa bunu açıklayanlar gel diyor başsavcılar da gel. Bakalım nedir senin derdin ne? Öyle ya, öyle ya, derdin ne? Sen darbeyi yap, millet perişan olsun, yüz binler, milyonlar perişan olsun, memleket 50 yıl geri gitsin ama sana hiç dokunulmasın. Hiç, hiçbir zaman. İşte o Türkiye kalmadı. İnşallah kalmayacaktır da sevgili dostlar. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın diyorum muhabbetlerimle.